Filistin'in İngiltere'deki temsilcisi B B C Haber kanalına konuk oldu. Spiker, Filistin Direniş Örgütü Hamas'ın saldırılarını kınayıp kınamadığını sordu. Bir kez daha İsrail'in şiddeti görmezden gelindi. Filistinli diplomat bakın o soruya nasıl cevap verdi.
Rocket attacks by Hamas.
Well, we've been at this for a long time.
Bu her zaman duyduğumuz düpedüz bir propaganda Emily.
Uh, this is the sheer propaganda that we always hear, Emily.
Bu Hamas'la ilgili değil, İsrail'le ilgili.
This isn't about Hamas. This is about Israel.
İsrail kışkırtır.
Israel provokes.
İsrail aklınıza gelebilecek her suçu işler.
Israel commits every crime you can imagine.
Filistinli diplomat Husam Zomlot, İngiliz B B C televizyonunun yayınına konuk oldu.
Say they believe it was being used as a military stronghold. That
Zomlot, işgalci İsrail güçlerinin şiddetini canlı yayında tüm gerçekleriyle anlattı.
Israel uh, uh, evicts people their homes, continues with its sheer violations of the very basic rights of people, and then they try to blame the act rather than the act.
İsrail insanları evlerinden çıkarıyor. İnsanların temel haklarını tamamen ihlal etmeye devam ediyor. Ve sonra kendi eylemlerinden çok bu eylemlere tepki gösterenleri suçluyor. Bu sona ermeli ve tüm bunların temel nedenlerini anlamalıyız.
Uh, this must stop, and we must really visit the root causes of all this, and the root cause of all this is Israel's insistence on the very denial.
Tüm bunların temel nedeni İsrail'in insanların temel haklarının tamamen reddedilmesindeki ısrarıdır.
B B C spikeri ise Filistinli direniş örgütü Hamas'ın İsrail'e yönelik misillemesini sordu. Aldığı cevapsa insanlık dersi niteliğindeydi.
you condemn the rocket attacks by Hamas?
Hamas'ın roket saldırılarını kınıyor musunuz?
İsrail'in saldırganlığını kınıyorum.
Condemn Israeli.
Gazze'de bu gece öldürülen yirmi insanın yasını tutuyorum.
twenty people who were murdered in Gaza only tonight, nine of them are children.
Dokuzu çocuktu. Çok üzgünüm. Yüzlerce insanımızın böyle
Being, no, no,
Size İsrail saldırganlığını sormuyorum.
I will do that in a moment.
no, no, I am,
Onu birazdan soracağım.
I'm asking you about Hamas's aggression here.
I am not aware of any Israeli who has been killed.
Size Hamas'ın saldırganlığını soruyorum.
And you ask me a question about violence and condemnation.
öldürülen herhangi bir İsrailli'den haberim yok.
Who should be condemned, Emily?
Bana şiddet ve kınama hakkında soru soruyorsunuz.
Who should be condemned?
Kim kınanmalı Emily?
Did you see the images of the nine children decapitated in Gaza tonight?
Bu gece Gazze'de katledilen dokuz çocuğun görüntülerini gördünüz mü?
Who should be condemned?
Kim kınanmalı?
And then the U K Foreign Secretary is quick to condemn Hamas and never to condemn the Israeli atrocities on a daily basis.
Birleşik Krallık Dışişleri Bakanı Hamas'ı kınamakta hızlı. Ama her gün yaşanan İsrail gaddarlıklarına asla böyle değil.
We are sick and tired of the double.